Evet, bugün ne yapıyoruz Bora, sen açıkla. Bıktım ben ya.
Robocraft oynuyoruz. Kemal küçük Hulusi ile giriyor. Ben de Bora'nın intikamıyla giriyorum. Bu sefer değiştirdik.
Ne Bora? Kanka yeni kanat işte helikopter kanadı aldım.
Hı.
Bakacak mı?
Ben arabayım ama.
Epik aldım ben. Allah cezanı. Neredesin lan? İsmin ne? Yanına geleceğim. Aa, arkada.
Bora Oz 2000, ya 200.
Geliyorum, dur bak bak bak.
Bir dakika, daha ekran gelmedi.
Bak geldim geldim. Kanka geldim. Görüyor musun beni? Bak buradayım, görüyor musun? Üstünde.
Aa.
Epik kanka.
Çok çok net.
Uhu.
Ya benim üzerimde de epik var 2-3 tane.
Vur onu, vur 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 vur. Vur kanka, senin o. Vur o senin.
O bende.
Ki al onu al onu al onu. Al senin hadi adamsın.
Baba pro ya. İlk kill aldık. Güzel.
Kanka ben seni yukarıdan koruyorum, sen yürü. Kapalı alana girme ama.
Sen benim üstten desteğimsin. Aa geliyor bir tane. Bir kere daha geliyor ya salak.
Nerede lan?
Ha.
Hani?
Ben odaklanamadım, odaklandım.
Nerede? Vur vur, o sende. Kanka sende ne var lan böyle amına koyuyor ortalığı.
İki. Ya iki kill mi oldu? Hayır. Adam var mı ileride?
Var. Helikopter.
Oo. Ağzımıza vuracak şekilde ama olsun. Yukarıda destek var. Sana ateş ediyor mu?
Allah kahretsin.
Sana ateş ediyor.
Kanka kanka kanka. O değil lan, bir tane iki ayaklı bir şey var, o saldırıyor bana.
Biliyorum, gördüm. Taradım ben onu, tamam.
Al onu. Şu helikopteri de al, helikopteri de al.
Benim büyük silahım da var. Küçük silahımla o bu adam bayağı güçlü ama.
Vurdum, vurdum, kanadını vurdum. Bora sende. Bora.
Kanka sen vur ona, vur.
Öleceğim lan.
Oyalıyorum ben adamı.
Öleceğim. Bora öldür.
Kanka çok kötü.
Helikopteri öldür. Hayır.
Helikopteri nasıl öldüreyim?
<laughs> İndirdim oğlum ben onu.
Ben burada bir adamla kapışıyorum.
Bir daha vurdum kanadından. Hayır. Küçük Hulusi öldü.
Seni sattığım attım yazıklar olsun.
Şimdi sen öldün mü, ne yapıyorsun? Sen neredesin şimdi?
Adamla kapışıyorum. Oh be, adam beni iyileştirdi.
Kanka iyileştirmiyor. Biraz damage var.
Hayır, bir tane adam beni iyileştirdi.
Kanka bir süre damage yemeyince öyle oluyor.
Hayır.
Evet öyle kanka.
İyileştirme silahı da var kanka.
Yok kanka biz bakma. Bir süre damage.
Adamın silahı kalmadı ve öldürdüm.
Lan öl.
Teşekkür ederim. Thank you very much.
Lan.
Ana. Lan adam vurulmuyor. Abi vuruyorum adam. Ana adamın tekeri varmış altta.
Neredesin Kemal?
Kapışıyordum ben. Helikopter bende.
Kemal biraz adam öldürmen lazım yoksa yeniliriz.
Kanka ben alamıyorum. Herkes bana kilitleniyor.
O zaman kaç.
Şu anda kimse kilitlemiyor ama ben şu an helikoptere kilitleneceğim. Vurdum kanadan helikopteri. Helikopteri vurdum. Saldır saldır Bora. Beni vurdular. Bora. Vur helikopter.
Yani helikopter var.
Onun kanadından vurdum ben. Öldürürüm onu.
O beni alıyor.
Düşüyor şu an.
Öldürdü beni, öldürdü.
Ulan. Neyse alacağım ben onu. Alacağım ben onu.
Alamaz çünkü bizim takım çok kötü.
Abi bizim takım hiçbir işe yaramıyor ki.
Abi en skorer oyuncu kim?
Ha? Andy Ronton. Lan öleceğim. Oğlum biriniz gelin yardım edin lan.
Ben base'deyim, yeni çıktım.
Abi adam beni öyle bir taradı ki.
Öldün mü?
Evet.
Bekliyorum seni.
Kanka adam çok kötü tarıyor yani, kurtaramıyorum kendimi.
Bekle arkandayım, bekle bekle bak. Gel.
Şu an sniper var bende. Yani sniper değil.
Bak yukarı ateş ettim bak. Gel o tarafa doğru gel bak.
Geliyorum, dümdüz geliyorum bak, bura mı? Adam var.
Oğlum beni görmüyor musun? Ters taraf, ters ters.
Görmüyor. Ağzına sıçtım onu, hadi. Alırım onu. Bir daha. Abi vurabilirim. Aldım, aldım.
Abi ben
İlk kill'i aldım sonunda.
bir tane adamı efsane taradım.
Bora şu kanka vur şunu Bora.
Efsane tarıyorum. Hala tarıyorum.
Bora kanka yardım et.
Abi.
Bir tane adam var iki ayaklı, onu bir saldır ona ya.
Ya ne yapayım abi, ne yapayım? Ya of. Adamlar sürekli kilimi çalıyor. Aha.
Kanka. <laughs> Bora.
Beleş kilim var, beleş kilim var.
Bora. Yardım et. Oğlum sen
3 kilo oldu. 3 kilo oldu.
Bora yardım et Bora. Gel buraya. Ben yukarı çıkıyorum. Kanka please.
Tara şunu. Tara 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 tara. Tara şunu, tara şunu, tara.
Hadi en yukarıdan vur hadi. Hadi lan. Ana vuruyor. Ana. Hakikaten vuruyor lan.
Kemal. 3 kilim var.
Öleceğim, öleceğim, öleceğim Bora, öleceğim Bora.
Ya ne yapayım ben, sen havadasın.
Bana yardım et.
Ben yerdeyim amuk bu.
Kanka adam yerde yerde.
Hangi yerde amuk?
İşte gidiyorum. <laughs> Sen neredesin şimdi?
Bir kill daha aldım.
Ama adam yerde nerede değil, havadan sıkıyor bana hayvan gibi.
Aduket'e benzer toplu atıyor ya kanka, o işte.
Oh. Kanka 13 13 çok sıkı. Kanka ölme. Azrail ölme. Yeriz bak. Ben iyiyim.
Hadi uçağı alın lan. O kadar aldım uçağı. Heh, patladı.
Alamayabilirler yani, bilmiyorum.
Aldılar uçağı kanka, şu an var ya çok kötü demin. Yardım edin bana please. Please.
Abi klavyem çalışmıyor.
Fuck you. Fuck you ana. Oha. Kanka beni öptüler. Yanaklarımdan öptüler. Bora neredesin?
Oh, Allah şükür yine çalışmaya başladı.
Bora geliyorum.
Lütfen beni kurtar lütfen.
Kanka kurtaramam. Helikopter peşimde. Tamam, helikopteri aldılar. Sıkıntı yok. Neredesin? Uçak var şimdi. Allah'ım. Heh, fark ettim. Neredesin?
Tam geldim, yanındayım. Çalıştı klavye.
Oha oha. Kanka kanka. Bora Bora help me.
Kaç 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 kaç.
Kanka <laughs> Bora.
Ölme ölme.
Hayır. Hayır.
Abi.
Hayır. Ölmedim. Ölmedim, yaşıyorum.
Abi klavye.
Bora. Arkadan klavyeyi çıkartak. Yaşıyorum. Oh yeah. Oh yeah, yaşıyorum. No problem. Botum başım yerinde.
Lan buldum araba.
Öldü.
Ya.
Lan öleceğim. Bora biz kırmızı mıydık mavi mi?
Mavi dikmiş. Ya ben öldüğünde bak aşağıdayım ben bak.
Öleceğim. Hayır. Hayır.
Takılı kaldım buraya.
Hayır. Ben götü kurtarmaya çalışıyorum ama.
Ya lanet girsin ya. Şeyin klavyesi de çalış.
Vurdum. Kanka sana doğru geliyor. Yerde alın.
Çok kötü demin bir şey oldu.
Allah kahretsin.
Ben bu videoyu bitiriyorum.
Mermi, mermi sık. Düşüyorum, düştüm. Paluti Allah belanı versin. Heh, aldı tamam.
Ha. Ben burada sıkışıp kaldım kanka.
Neredesin lan? Geleyim yanına.
Aşağıdayım. Bizim base'in oradayım.
Bakıyor musun? Bakıyorum.
Burada da yok. Lan. Ana adam.
Kendimi öldürdüm.
Lan oğlum ateş etmeyin. Has.
Çare kendimi öldürtmekti ve öldürttüm. Bu video bu çöp oldu.
Ben çekiyorum hadi, rahat ol. Oh yeah. Lan ben.
Abi.
Kaç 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 kaç. Oh yeah.
Lanet kesin ya.
Lan gene vuruldum.
Ay yine takıldım.
Helikopter gitti. Ha, kanadım gitti. Kanadımdan vurdular. Ana ateş etme. Ateş etme. Etme ateş.
Abi tekerleklerim var ya. Bir yere sıkıştım, orada gidemiyorum tekerleklerden yüzünden.
Ha.
Kazandık lan.
Uhu.
İşte bu. Tekerleklerim yüzünden yerde gidemedim ya. Sıkıştım her tarafa. Bakalım ne gelecek.
Hop.
Ben yeniden başlatıyorum ha. Dur.
Ben devam ediyorum.
Çöp. Demin çöp oldu da benimki.
Peki Silver. Bakalım. Kanka biz maviyiz değil mi? Aynen. Küçük Hulusi.
Aynen. Zaten hep mavi oluyoruz oğlum. Onlar karşı tarafta kendilerini mavi görüyor.
Küçük Hulusi'yim ben. Vallahi mı lan?
Evet.
Küçük Hulusi'yim ben. İyileştirme silahım da var.
Benim tepemde dolaş. Benim tepemde dolaş.
Oh yeah, seksi iyileştirme silahı. Dur lan. Ona geçeyim dur. Heh, şu anda ona geç.
Neredesin?
Dur, bilmiyorum ki. Seni arıyorum ben. Kaybetmesem rüyaları. Bağırıp gecelere.
Tam tersindesin.
Lan Allah kahretsin.
Adam geldi, adam var, adam var.
Yukarı çıkıyorum. Fire in the hole. Fire in the hole.
Kanka ateş ediyorum.
Bora kurtar. Bora. Arkana düşüyorum Bora. Bora beni kurtar.
Ama benim iyileştirmem yok ki.
Bora beni kurtar Bora. Sıkmasınlar bana Bora. Hayır, Bora'yı kurtaramadım.
Önüme var ya neler gelmiş. Abi korktuğum şey başıma geldi. Tamam biz bu maçı kaybettik.
Oha. 5-0 olmuş lan şimdiden. Tamam, bizim takım kötü acı. Leş gibi takıma düştük.
Korktuğum bir şey vardı başıma geldi. Kaybettik.
Oğlum ben zor dayanıyorum ama var ya ana. O kadar dayanmam bile zaten mucizeydi anasını satayım. Bağırıp gecelere.
Vurdum lan. Ana vuramadım. Vuracağım. Vurdum. Bora düşüyor, alın onu. Ben de düşüyorum. Bora helikopter düşüyor, alın onu.
Yapıştırıyorum ben ona bir süre.
Kanka yapıştır, düşüyor bak, al onu. Acıma.
Abi. Adam düşer halde bile bana vuruyor.
Dur bekle. Aldım tamam.
Alamadık ama bir olduk.
La oğlum kalkanıma vuruyorlar lan. Sen kimsin benim? Abi saygılar abi. <laughs> Adamlar bir koyuyor var ya, esnaf tutmuyor gibi yapıyor.
Adama hiçbir şey işlemiyor abi. Adama hiçbir şey işlemiyor. Yarım saattir vuruyorum ölmedi.
Abi sniper vurdum adama zar zor şey. Sniper attım o kadar adama ya.
Oha bu adam ne yapmış ya?
Kanka adama sniper attık işlemedi anam. Lan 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 lan. Benim en tesirli silahım şu anda sniper yani. Kanka keşke uçakları olmasa iyi olacaktı aslında. Ben yukarıda bombardıman yapacaktım. Aa vurdum. Vurdum, Bora düşüyor. Bora. Pompeli onu. Putoyu al. Lan vuruyor beni.
Kanka yardıma geldim.
Ölüyorum, ölüyorum. Bora! Kurtar. Bora kurtar.
Kilitlendim.
Bora ölüyorum lan Bora. Beni sikecekler Bora.
Vuruyor lan.
Beni sikecekler Bora. Sikittiler beni.
Vuruyor.
O timle karalacaklar Bora.
Vuramıyorum artık.
O timle karalacaklar. Kanka adamın var ya, bildiğin zırhlı adam yani. Adamda basbaya zırh var, işlemiyor.
Yok ki.
Adamda bildiğin zırh var yani, işlemiyor.
Kanka ben tarıyorum adamı. Kanka Y'ye bas, Y'ye bas.
Lan o bize fark açacaklar zaten, sıkıntı yok yani.
Hemen Y'ye bas.
Baksana bak karşıdaki baksana hep 2800 2000 falan. Bize bak 800 900 daha bile zar zor gelmişiz.
Evet.
Kanka adamlara işle.
Büyük ya.
Evet kanka bir de şey arkadaşlarına önce daha çok soruyor. Şimdi sen neredesin hocam?
Ben sakız arıyorum.
<laughs> Sakız bağırıyorsun.
Evet.
Allah belanı.
Ya sakız benden her şeyden daha önemli.
La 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 la.
Hani ben bir akrebim.
Kanka bizde baya aha buldum, gördüm seni. Geliyorum bekle. Arkandayım. Selamun aleyküm.
Sen uçabiliyorsun ya.
Evet.
Ben de bak bunu yapabiliyorum.
Bayamak. O kanka.
Bir de yürüyorum.
Kanka o bende de var. Öbür şeylerimde de var benim. O normal bir şey. Anan. La Bora. Bora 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 arkada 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 arkada. Bora arkada. Bora şeyin içinde la vursana oğlum şunu.
Ne yapalım? Bekle.
Ben bir de duvara da tırmanabiliyorum ha.
Oğlum adamlarda kanka bir zırh var. Ananı. Oha. Oha. Oğlum öleceğim Bora, yardım et Bora. Bora.
Bana ne amık.
Bora. <laughs> 3. Yardım etmen lazım. Sikiyorlar beni.
Tamam, ben kendimi sağlama aldım.
Senin ben ananı sikeyim Bora var ya, ananın amına koyayım Bora. Allah cezanı versin senin.
Ben de senin Kemal.
Oğlum ne yapayım? <laughs> Yardım et lan. Heh.
Adamlar size koyuyor. Size dedim pardon, bize.
<laughs> Ne haber? <laughs> Ne haber kanka?
Kemal gidip savaş amık.
Hı?
Adama geçirdim bir tane.
Helikoptere geç, helikoptere.
Şöyle dönelim.
Ya Allah Allah ama bir şey mi ya?
Yerde birkaç tane mumuk var. Mumuklar hala beni göremedi.
<laughs> Kanka ben vallahi sniper'dan vuruyorum herkese. İptilik yapıyorum. Ama adama işlemiyor. Vallahi işlemiyor.
Ben buradan savaşacağım böyle.
Lan beni gördüler.
Dur la.
Koyun. Kanka kaç kaç, bizi gördüler. Anam ölüyorum. Bora. Help me. Vursana o.
Senin yüzünden Kemal.
Oğlum vursana adamı.
Vuruyorum ya. Aa. Beni fark etmesin Keko.
Hadi oğlum adamın silahlarını yok ettim lan hadi. Bayağı bir silahını yok ettim.
Oğlum dur, beni fark ettiler. Beni fark ettiler.
<laughs> Allah.
Başka bir yere saklanmam lazım.
Bırak lan Bora'yı. Rahat bırak. Düşüyorum.
Hayırdır lan?
Bırak Bora'yı.
Abi.
Bora'yı rahat bırak.
Üzerime saldırdı.
İşte bu. Bora'yı rahat bırakacaksın. Yoksa Pura ben seni öldürürüm. Teke tek.
Kanka ben başka bir yere gidiyorum saklanmaya. Kanka akrep böyle, akrep o kadar güçlü değil.
Ulan bittiniz lan siz.
Git.
Oğlum ölüyorum lan. Gidiyorum. Hakkını helal et. Hakkını helal et.
Bence ben şöyle...
Bora. <laughs> Farka baksana Allah aşkına ya.
Evet bas.
Allah aşkına 17'ye 2 nedir ya? Bak. 814 anca.
Ne yapalım abi? Bu bölüm çok yenildik ama olsun.
Bize de bura.
Vela ben basketbol oynuyorum. Hem gittiğimiz maçta Vivident böyle sakız yarışını yapıp sakız veriyordu herkese ve kazananlara top veriyordu. Bize sıra gelince bir top bir de sakız aldık. Tabii yarışmayı kazandık verdiler.
Bora neredesin lan? Bora bırakma beni. Ayrılırsak. Yürü gidelim, hadi gidelim biz. Bıktım bu memleketten, hadi gidelim. Bora.
Hadi ben yine yerime gidiyorum.
Ben de arkandan geliyorum.
İnşallah sniper yoktur.
Sniper ben varım.
Seni iyileştireyim mi?
Yolla.
Bak şuraya ışın atıyorum ya, bu iyileştirme ışını.
La sniper var. Arkada sniper var. Bora beni vuracak. Bora help me. Bora help me. Bora <laughs> İyileştir beni.
Gel. Gel gel.
Oh yeah. Çok teşekkür ederim. Hadi devam edelim. Nereye gidiyorsun?
Şimdi sen buradan uzaklaş, beni de görürlerse kötü olur.
Tamam. Ben şu yukarı çıkayım.
Tamam işte ben yukarı çıkacağım ama.
Aşağı iniyorum ben şimdi. İnsene.
Kanka bak sen en tepeye çık.
Tamam.
Bizimkiler yine yeniliyor.
2-0. İyi, en azından fark atmamışlar bu sefer.
Ha.
Ona da dua et yani.
Kanka sniper.
Sniper benim. Ana var.
O ağzına vurdular desem.
Akrep var lan orada. Sniper. La oğlum benim helikopter hareket ediyor. Gel lan buraya. Oo koydum onu. Ona koydum. Lan ölüyorum. Bora. Bora. Vurma bana. Vurma bana. Ölüyorum. Hakkını helal et Bora. İnsan bir hakkını helal eder ya. Terbiyesiz ya.
Ya dur amık.
Ne diyorsun lan?
Ben burası oha.
Adam akıllı silah neden yok bende Bora? Lan ne oluyor?
Beynimize vuruyorlar. Beynimize beynimize vuruyorlar. Bir zafer göremeyecek miyiz biz?
Hayır. Bir kere kazandık o da o. <laughs> Bir kere kazandık anasını satayım, daha kazanamadık.
Kaç la kaç kaç kaç.
Yardır işte lan. Heh, canım fulleniyor. Oya. Vur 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 vur.
Kimse beni görmedi.
Bombardıman. Bombardıman. Yardır. Tara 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 tara. Oya tara. Tara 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 tara. Anlattım onun. Tara tara tara. Oha oha. Sakin sakin. Easy easy. Tara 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 tara, acıma. İşte bu. İşte bu.
Hemen.
İşte buna seksilik gücü derler. Oya. Oya. Oya oya oya. Vurmasana 3. Oya. <laughs> Ne yapıyorum lan ben? Lan vurma. Allah kahretsin. Öf. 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 Lan gitsin. Hadi. Delireceğim.
Ölüyorum ben.
Neredesin? Bora uçak al lan. Lanet girsin. Uçak al şuraya.
Hani şöyle bir şey yapalım mı? Yine yeniliyoruz.
Gene fark yemişiz.
Bak kaybetmezsek daha kötü, ay, pes etmezsek daha kötü olur.
O zaten no oyunu ben verdim.
Abi bir kişi daha hayır dedi. Şansımız tamamen gitti. Yemin ediyorum mallar. Kaybedeceklerini biliyorlar. Ama ya.
Hayır. Abi delireceğim.
Küfür edeceğim bunlara.
Abi delireceğim ya. Durmadan ölüyoruz. Delireceğim artık.
Ben de.
Sen uçağını al sen de. Lan bir kill aldık, o da benim sayemde lan.
Bu adamız adam ağzıma sıçtı.
<laughs> Nerede lan lan?
Me. Me.
İstediğiniz bu muydu?
Evet.
Ya bırakın oyalamayın. Ya neyse beyler. Bugünlük bu kadar. İyi günler yayınlar. Abone olmayı unutmayın. Bye bye.
Evet arkadaşlar.
Bitirdim ben.
Hadi bay bay. Woo. Yanlış yaptım.